Nenni de nenni nenni, dost nenni nenni, has nenni nenni.
Şimdi Alevilik nedir dedi, ismini Hazreti Ali'den alıyor ve Ali evi anlamına geliyor. Aleviliğin üç boyutu vardır. Birinci boyutu fıkhi boyutu, yani Kur'an boyutu. Hazreti Ali'nin Kur'an'a vermiş olduğu fıkhi yorum ile vücuda gelen inanca inanmış, ondan amel edenlere Alevi derler. Aleviliğin ikinci boyutu da tasavvuf boyutudur. Tasavvuf, yaratanın iradesinden kendi cüzi iradesini, yani ulvi iradeyle kendi cüzi iradesini harmanlayıp, birleştirip, bütünleştirmektir. Yani insanın kendi iradesini katmasıdır.
Alevi kimdir? Allah'a kul, Muhammed Mustafa'ya ümmet. İnanç bakımında sıdkıyla bağlı olan, Ehl-i Beyt sevgisini daima içinde taşıyan, aklı kendisine rehber edinen, iyi düşünen, iyi söz söyleyen, iyi ahlakı kendine ilke edinen, bu yaşam biçimini kendine ilke edinen, bu şekilde yaşamaya çalışan herkes Alevidir. Alevilerin içerisinde cem vardır.
Cem de birleşmek demek, bütünleşmek demek anlamına gelir. Cem olmak, birleşmek, bütünleşmek anlamına. Burada da tabii cem evleri de bizim mabetlerimiz, ibadethanelerimiz.
Ondan sonra 12 hizmet başlar. 12 hizmetlerden bir tanesi de işte bizim semalarımızdır.
Bu 12 hizmetin içerisinde olmazsa olmazıdır. Yapılan cemlerde mutlaka semah dönülür.
Çektirme cefalar, yandırma nara.
Hz. Muhammed'in miraca çıkıp döndükten sonra Kırklar Meclisi'ne uğramasıyla ilk olarak başladığı söyleniyor bize bu.
Hazreti Muhammed Miraç'ta döndükten sonra evine giderken bir kapının önünden geçerken Cebrail aleyhisselam iniyor. Ya Resulallah, buraya girmen lazım diyor. Kapıyı çalıyor. Kimsin diyor. Ben peygamberim diyor. Diyor bize peygamber lazım değildir. Git ümmetine peygamberlik yap. Cebrail tekrar geliyor. Ya Resulallah diyor. Orada emir var. Oraya girmen lazım. Bir daha kapıyı çalıyor. Sen kimsin? Ben Muhammed'im. İçerideki ses diyor ki zaten içimizde bir Muhammed var. İkinci bir Muhammed'e ihtiyacımız yok.
Üçüncü kez gittiği zaman vel fukarayı el yetimim der. Ben de sizdenim, ben de fakirim, fukarayım der ve bu kapı açılır, içeri alırlar. Ve peygambere biz kırklarız derler. Peygamber sayar 39 kişiler. Biriniz nerede der. Birimiz Şeydullah'a gitti. Yani bize yiyecek getirmeye gitti.
Ne yapıyorsunuz? Biz burada ibadet ediyoruz. Hepimiz biriz diyor. Bizde büyük küçük farkı yoktur. Biz birlik makamına ermişiz. Peki bir ispatı var mı? Vardı diyor. Birine işte neşter vuruyorlar. 39 kişinin kanı bir noktaya akıyor. Bir kişinin kanı da pencereden geliyor. Bu da Salman'ın kanıdır diyor. Kolunu bağlıyorlar. Tamam diyor, inandım size diyor. Peki ne yapıyor? Biz zikrediyoruz Allah'a. O da katılıyor buna. Zikrederken Allahu Teala vec haline gelir, Hazreti Muhammed vec haline gelir, kalkıp sema dönüyor. Sema dönünce diğer insanlar da kalkıp onunla beraber sema dönüyor. Başındaki imamesi yani kucusu düşüyor, onu da tutup teberrek olarak herkes beline bağlıyor. Biz bu da ikrar verdik sana, yani sana bağlıyız anlamında bağlıyorlar. İlk sema oradan geliyor.
Semah dönmek, hak için dönmek, arınmak, kini, kibri içinden atmak. Bu da peygamberden, Hazreti Peygamber'den ve kırklardan bize kalan bir değerdir.
Benim sevdiceğim.
Semah, zahiri ve batini anlamda ikiye ayrılır. Semah, görünen ve Hakk'ın huzurunda olan diye iki bölümde oluşur. Semahı dört ana bölümde toplayabiliriz. Gökyüzünde uçmak, evrenin dönüşü gibi dönmek, turnalar gibi kanat çırpıp uçmak, haktan alıp halka vermek.
Şimdi sema işte Hacı Bektaş Veli Horasan'dan geldikten sonra Anadolu'ya semah şekilleri orada değişiyor. Mesela Adana semahı var, ondan sonra Erzincan semahı var, Diyarbakırların semahı var. Ondan sonra daha sayamadığımız bir sürü semahlar var. Bu semahlarda her yöreye göre değişik değişik semahlar var. Ama hangi semaha dönersen dön, aynı inanç, aynı ibadet, aynı ikrardır. Hepsi bir yere bağlıdır.
Figürler değişik olabilir. Ama inanç biçimi hep aynıdır. Değişmez bu.
Semah, hak huzurunda, yani zahiri alemden batini aleme bir geçiş. Semah dönerken bu canlarımızın dairesel biçimde oluşlarını da bu evrenin dönüşü gibi dönmek, yani yeryüzünde evrenin, dünyanın, her türlü varlığın döndüğünü simgeliyor.
Semah döndüğün zaman hakla bütünleşmen lazım. İçindeki o kötü fikirleri, düşünceleri, her şeyi silip atacaksın.
Sema dönen canlar önce ya Allah derler. Veya sema döndükleri sırada ya Allah derler. Hem de bir canı gönülde ya Allah derler. Hem dönerler hem de ya Allah derler. Niye? Hangi yöne dönersen dön Allah o taraftadır. Yani tek bir tarafta namaz kılar gibi aynı şekilde Allah bir yönde değil. Allah her yöndedir. Her yerde ben Allah'ımı görürüm anlamındadır.
Biz diyoruz ki benim Kabe'm sensin, sen benim Kabe'msin, ben senin Kabe'nim. Kabe'nin anlamı nedir? Şimdi insanlar yanlış anlamasın diye ayna görevini görüyor. Yani ben sıfatımı sizde görüyorum, siz sıfatınızı bende görüyorsunuz. O anlamda semah dönülür. Semah döndüğü zaman hakla bütünleşmen lazım.
Sema ancak aşkla olur. Eğer aşk bütünlüğüne, o vec haline ulaşmayıp sema dönersen o sema seyirlik olur.
Allah'la yan yanayım sanki, hani semah dönerken sanki bir tek ben ve Allah görüyorum karşımda. Kendimi sema bırakıyorum daha doğrusu. Hani sema ben dönüyorum ama semahla birlikte coşuyorum bir yandan da. Kendimi kaybedebilme oluyor bazen.
Bağlamanın, oradaki sözün, oradaki sözcük, kelimenin akışına kendimi kaptırdığım zaman, oradaki kendi sözü yaşadığım andan itibaren bağlamanın ritmiyle kendimi bulutların üstünde hissedip Allah'ın yanına varabildiğimi, vardığımı, hakla bütünleştiğimi, onunla aynı anda sanki onun karşısındaymışım gibi hissettiğimi zaten kendimde görüyorum.
Yaklaşık 5-6 yıldan beri semah dönüyorum. Başlarken hani Aşama aşama gidiyordum. Daha sonra kendimi semah dönerken kendimi farklı bir yerde zannettim. Böyle her taraf kapkaranlık. Sanki tek kendim semah döndüğümü fark ettim. Ayaklarımın yerden kesildiğini zannettim.
Mühim olan burada o halı, o vecd halini yakalamak, o aşkı yakalamak, hakla hak olmaktır. Yani bizim esas burada aradığımız budur. İnsanlara söylemek istediğimiz budur. O arada ikinci ve üçüncü kişiler yoktur. Yalnız sen varsın, bir de karşı tarafta merkezde olan yüce yaratan vardır. Ona varabilmendir. Duanla, gözyaşınla, gönlündeki huşuyla, sıdkı bütün imanınla ona varmaktır. Anlamı budur. Biz bunu yakalamaya çalışıyoruz.
Biz oradaki semahımızla hakkın ve halkın bir anda bütünleştiğini zaten hissedebiliyoruz. Yani kendimizden geçip biz bunu yaşayıp ve canlara da yaşatabiliyoruz.
Semah dönmek benim için benim hayatımın bir parçası oldu neredeyse. Her pazar hani eğitim alıyoruz burada cemevimizde. Mutluyum. Öğrendim. İyi ki öğrenmişim. Hak Muhammed Ali yolundanım. Bu yolu iyice ileri götürmek istiyorum.
Bizden selam olsun gerçek canlara, gerçek canlara. Vücudu şerini dost dost yıkanlar gelsin. Yedi kat göklerin, yedi kat yeri, kudret binasını kuranlar gelsin. Nenni de nenni nenni, dost nenni nenni, dost nenni.